Dünyada afet riski en yüksek coğrafyalardan birinde yaşıyoruz. Tarih boyunca depremlerle, sellerle ve heyelanlarla sınandık. Çok büyük acılar yaşadık ve yaşanan her afette vatandaşlarımız haklı ve bir o kadar da acı bir soru sordu. Nerede bu devlet? Bu soru afet yönetimine bakışımızı değiştirdi. Türkiye'nin afet geleceğini değiştirdi. iki bin on birdeki Simav ve Van depremleri, iki bin yirmi yılındaki Elazığ ve Malatya depremi, Bingöl Karlıova, İran merkezli Van Başkale depremi, İzmir depremi, Giresun sel felaketi, iki bin yirmi bir yılındaki Rize Artvin sel afeti, Kastamonu, Sinop, Bartın sel afeti, Adana, Mersin, Antalya, Muğla orman yangınları, bu yıl yaşanan orman yangınları, hepsinde devlet oradaydı. AFAD ekipleri, AFAD koordinasyonunda kamunun bütün kurumları ve kuruluşları, tüm bakanlıklar, sivil toplum kuruluşları, Kızılay, polis, jandarma, devlet su işleri, karayolları, Çevre Şehircilik, İller Bankası, Türk Silahlı Kuvvetleri, Sahil Güvenlik Komutanlığı, İl Özel İdareleri, belediyeler, itfaiyeler, hiçbir karmaşa ve hiçbir gecikme yaşanmadan devlet oradaydı. iki bin yirmi Elazığ depremine anında yedi bin beş yüz yetmiş dört personelle müdahale etti. otuz beş bine yakın çadır gönderdi. İzmir depreminde çadırlar, konteynerler, on bini aşkın personel, bin beş yüze yakın araçla hep birlikte oradaydık. iki bin yirmi bir yılındaki Muğla orman yangınında on üç bin personelle, Mersin yangınına yedi yüz yirmi altı personel, aynı zamanda helikopterler, arazözler, Batı Karadeniz sel felaketine bin beş yüze yakın araç, on iki bine yakın personel, yirmi altı helikopter, korvet, on dört sahil güvenlik botuyla yine sahadaydık ve yine oradaydık. Adana orman yangınında sadece üç bin iki yüz yirmi iki tahliye yapıldı. Antalya orman yangınında uçaklar, helikopterler, arazözler, iş makineleri, yine on bine yakın personel, bine yakın araç ve itfaiye araçları vatandaşımızın ve ormanlarımızın yanında oldu. Ormancılarımızla beraber oldu. Artvin ve Rize sel afetinde beş yüz altmış sekiz vatandaşımızı tahliye ettik. Ve yine binlerce personel, yine bin beş yüze yakın araçla afete müdahale etti. Bütün bu saydığım ve sayamadığım, battaniye dağıtmaktan tutun, günde üç öğün sıcak yemek çıkarmaya kadar pek çok faaliyet yaparken hiçbir karmaşa, devlet olarak hiçbir panik yaşamadık. Afetzedeleri yeri geldi helikopterle çatıdan aldık. Yeri geldi eğer bir köy yerleşim yerinde elektrik yoksa oraya helikopterle jeneratör indirdik. Günlük ilaç, ekmek, gıda getirdik. Yeri geldi sahil güvenlik gemileriyle kıyıdan tahliyeler yaptık. Ne çadır, ne battaniye, ne soba, ne aş, ne giyecek vatandaşımıza hiçbir şeyin sıkıntısını veya eksikliğini çektirmedik. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği hiçbir afette Allah'a çok şükür nerede bu devlet cümlesini hiç duymadık. Onun yerine tek bir cümle duyduk. Allah devletten ve milletten razı olsun. Peki bu noktaya nasıl geldik? iki bin dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve talimatlarıyla AFAD Başkanlığımızı kurduk. Afet yönetiminde yepyeni bir strateji oluşturduk.
Sadece enkazdan hayat kurtarmak değil, afet öncesi, afet anı ve afet sonrası iyileştirme olarak bütüncül bir afet yönetimi oluşturduk. Afet öncesi hazırlık için etkili kampanyalar yaptık. iki bin yirmi afet hazırlık yılıydı. iki bin yirmi bir yılını afet eğitim yılı ilan etmiştik ve elli altı milyon vatandaşımıza afet farkındalığıyla ulaştırdık. Camilerden okullara, bakanlıklardan sivil toplum kuruluşlarına, sendikalara, mülki idare amirlerinden muhtarlarımıza, üniversitelerimize kadar her yere ve herkese ulaşmaya çalıştık. iki bin yirmi iki yılını da tatbikat yılı olarak ilan etmiştik. elli bir bini okul tatbikatı olmak üzere elli yedi bin dört yüz tatbikat şu ana kadar yaptık. Erzurum kış tatbikatı, Trabzon'da sel ve taşkın tatbikatı, Antalya'da orman yangını tatbikatı, Kütahya'da maden tatbikatı, İstanbul Kağıthane'de deprem tatbikatı ve birçok yeni tatbikat bu kapsamda yaptığımız işlerdi. İnşallah Kasım ayı için Türkiye deprem anı tatbikatını planlıyoruz. Hazırlık anlamında çok özel bir akademik çalışma gerçekleştirdik. seksen bir ilin tüm risklerini gözeterek seksen bir ilde risk azaltma planlarını tamamladık. Bunları hem akademisyenlerle hem kamu tarafından uygulayıcı arkadaşlarımızla, üniversitelerle, yerel yönetimlerle, belediyelerle hep birlikte gerçekleştirdik. Şimdi de bu planların izleme ve değerlendirme ayağını yürütüyoruz. Öte yandan afet müdahale kapsamında önemli çalışmalarımız oldu. Her şeyden önce Türkiye Afet Müdahale Planımızı oluşturduk ve bunu sürekli olarak güncelledik. Son üç yıldaki tüm afetlere bu plan çerçevesinde müdahale ettik ve bahsettiğim gibi hiçbir sorun yaşamadık. T A M sayesinde, yani Türkiye Afet Müdahale Planı sayesinde kamunun ve sivil toplumun bütün gücü afet anında tek bir vücut gibi uyum içinde çalıştı. Öte yandan afet gönüllülük sistemini, yani AFAD'ımızın gönüllülük sistemini kurduk. Gönüllü sayımız beş yüz altmış iki bine ulaştı. Bir başka yeniliğimiz arama kurtarma ekipleriyle ilgili. Bu ekiplere eğitim verilip AFAD çatısı altında her biri akredite edildi. Ve halen Türkiye'de akreditasyon almış arama kurtarma ekibi sayısı altmış bir. Polisimizin P A K arama kurtarma, jandarmamızın jandarma arama kurtarma timleri var. Tabii AFAD'ın müdahale gücünü de arttırıyoruz. Toplam personel sayımızı yükselttik. seksen bir il müdürlüğümüzde yirmi yedi adet lojistik depomuz, elli dört destek depomuz var. Bunun haricinde iş makinelerimiz ve araçlarımız var. Depolarımızda hiçbir eksiğimiz olmadığı gibi buralardaki malzemeleri belli periyotlarla yeniliyoruz. Üçüncü olarak da afet sonrası iyileştirme çalışmalarımız var. Artık konteynerler, çadır kentler hemen onların yerini alan afetzedelere birinci yılında evlerini teslim etmeye başlıyoruz. Afetlerin hemen ardından nakdi yardımlar, hasar ödemeleri, hasar tespitleri gecikmeden gerçekleştiriliyor. Son üç yıldaki yangın ve sellerden dolayı toplam altı yüz on yedi milyon lira hasar ödemesi yaptık. seksen üç bin afetzedeye dört yüz seksen sekiz milyon nakdi yardım, yıkım ve enkaz kaldırma için doksan sekiz milyon ve istinat duvarları için hakikaten önemli harcamalar gerçekleştirdik. elli sekiz bin üç yüz yirmi adet afet konutunun inşaatına başladık. Çevre Şehircilik Bakanlığımızda TOKİ ile otuz bir bin yüz otuz üç konutun hak sahiplerine teslimatını yaptık. yirmi bir bin dokuz yüz beş konutun inşaatına devam ediliyor. Türkiye Afet Risk Azaltma Planı TARAP, Türkiye Afet Müdahale Planı TAMP ve Türkiye Afet Sonrası İyileştirme Planı TASİP adımlarımızı bu üç plan çerçevesinde atıyoruz ve sonuç alıyoruz. Bunun yanında vatandaşlarımıza dokunan AFAD Mobil gibi uygulamalarımız, afet yönetimini kolaylaştıran İDES gibi dijital altyapılarımız var. Yani modern bir afet yönetiminde ne olması gerekiyorsa bugün Türkiye'de var. Size deprem veya sel olmayacağının sözünü veremeyiz. Kimse veremez. Ama bir daha kimsenin nerede bu devlet demeyeceğinin sözünü veriyoruz.
Helikopteri de getiririz buraya. Dediğim gibi beceriksiz bir yönetim var. Ne yaptığını bilmeyen bir yönetim var. Deprem bölgesine gittim. İki gün orada kaldım. Bir tek Kızılay çadırı dahi görmedim. Bir tek Kızılay çadırı dahi görmedim.